İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Haber alıyorum. Yanıyormuş her taraf. Yani şehirlerde artık sıcak iyice kendini göstermiş. Ama biz burada çok şükür gayet serin bir ortamdayız. Öğlen sıcak olsa da, yani sıcak olsa da dediğim herhangi bir iş yaparken falan hani çapa yapmadıktan sonra terlemiyorsunuz. Benim duvar, benim duvar yarım kaldı. Kollarım artık öyle acıyor ki geceleri özellikle öyle sızlıyor ki dedim ki taş duvara biraz ara vereyim. Anca böyle çok kalabalık gelindiğinde falan yapılır. Dün, dün ay hem ziyaretçilerimiz çoktu, konuklarımız çoktu. Hem arkadaşlarım evimizi toparladılar, düzenlediler. Yani sağ olsunlar muhteşem bir ev yaptılar. Ve daha bitmedi diyorlar. Okul tatile girdiğinde hep diyorum ya ben, okul bir tatile girsin, asıl o zaman gelecekler. İlk ya, e, gecelerde böyle bir su sesini duydukça acaba bir şeyi mi açık bıraktım falan duygusu yaşıyor insan. Ay dedim bir yerde bir çeşmeyi açık unutmuşum. Sonra bakındım, kalkıp baktım. Ama bu ses gecenin sessizliğinde daha çok geliyor.
Çınar ağacım da artık yapraklandı. Diyorum ya, hep dileğim buydu. Bir dere olsun ve çınar ağacı olsun. Hatta eski bahçemiz kurak, taşlık bir yerde, zeytinlikti. Oraya bile biz çınar ağacı diksek mi diyorduk. Ama tabii su olmayan yerde de çınarın büyümesi mümkün değil.
Gerçekten muhteşem bir koku.
Tamam.
Çardak için en uygun yer.
Aa, kesinlikle. Şu düzlüğü diyorsun değil mi?
Aslında hiç çok yükseltiye bile gerek yok. Sadece hani toprağın neminden ayağını kesecek kadar yüksek. Sabah kalktığımız zaman yağmur yağmış gibi böyle çatı ıslak oluyor.
Ben öyle sandım sabah. Gece dedim herhalde bir bulut geldi geçti.
<laughs> Ha, yok, her gün öyle oluyor. Zaten işte o bitkileri de besleyen sanırım o. Yapraklarını nemle besliyor. Onun için ya ortancaları saksıdan toprağa aldım. Bir gün sonra yani bir renklerinde böyle farklılığı gözle görülür fark.
Kendine geldi değil mi? Böyle serin, nemli iklim seviyor.
Evet, burada da inşallah ortancalar.
Bak.
Fasulye bahçeme bir bakalım. Bak, çapalamadım daha bir kısmını.
Hadi bakalım.
<laughs> Bugün tam çapayı aldım.
Yavaş yavaş.
Komşu baktım çapalıyor. E burada imece ruhu muhteşem bir şey.
Yani.
Dedim ki hem sohbet muhabbet de daha güzel olur. Hemen komşunun bahçesine geçtim.
Bir de çok şekerler.
Çok, çok.
Komşuların çok tatlı.
Diyorum ya hakikaten.
Onlar da şanslı. Onların da senin gibi bir komşusu var.
Ay yok vallahi ben hayatta diyorum ya kendime çok şanslı addediyorum. Fasulye ekerken üç fasulye içinde bir mısır tanesi oluyor. Tabii arada hani üç değil de dört oluyor, iki oluyor. Mısır bir değil iki oluyor.
Peki bu mısırlar süt mısır mı? Kaynatıp yiyecek miyiz bunları, patlatacak mıyız?
Evet, evet. Ş- e, o taraftakiler patlatma mısırdı. Bunlar süt mısır.
Ha, ikisi de var.
Evet, evet.
Oo, çok güzel. Yazlık kışlık.
Ya sağ olsun komşular var ya, bundan ektin mi diyor, hemen veriyor eline.
<laughs> Çok güzel.
Şunda benim bir sürü tohumum vardı zaten, biriktiriyordum. Onları da ektim. Hala elimde tohum da var.
Çok güzel ya.
Haydi. Alma alma. Evet, komşuya şimdi kahveye gidiyoruz. Oradan bizim bahçe nasıl görünüyor? Gayet hoş. Komşum da bak çapaladı. Ama onda da bu taraflar kalmış. Oo, Nurcan'ın bahçe çiçek gibi oldu arkada.
Evet.
İşte çapa böyle yapılır.
Bak fasulye de arığın içinde değil.
Öğreniyorum.
Bak kenarında.
Yok, o şimdi çapaladıktan sonra yaptı onu sularken.
Gel.
Ve komşumun, ay bura çok güzel ya.
<laughs> Seninki de güzel ya.
Heh.
Gel bakalım geç.
Heh.
Geç buyur.
Uh, baksana.
Gel Evet.
Ve su başı.
Tabii.
<laughs> Çok güzel.
Ha, burada giriyorum ben terlikle.
Gir gir.
Heh.
Terlikle geç. Gir gir.
Merhaba, kolay gelsin.
Geç.
Evet, işte komşumun mekanı. Allah'ım şu renklerin güzelliğine bak.
Bakar mısın?
Şöyle otur. İçeri ondan sonra yıkarız.
Evet, tertemiz.
Dere temizlendiği için bak geniş burada. Bizim orada da bir temizlik şart.
Evet. Olacak. Güzel güzel. Allah gönüllendirsin. Güle güle otursunlar.
Evet, güle güle otursunlar.
Hepimiz hep beraber.
Hepinize güle güle oturun.
Aha.
Çok güzel.
Sen de buyur.
Benim hemen yan komşumun işte buradan çardağın kenarında oturdun mu dereyi böyle görüyorsun. Derede de Nurgül bugünlerde nasıl rengarenk kelebekler var.
Aynen mavi az önce bir
Ma demin bir tane de siyah gördüm. Olunca şımarıklık yapalım biraz, değil mi? Kahvenin yanında hem çikolata hem kiraz böyle yiyorsun.
Biraz. Evet.
Demin ben de dalından kopardım. Bizde de olmuş birkaç tane kızarmış yani.
Olmuştur. Olmuş. Evet.
Bugün Dünya Çevre Günü Alankıyı Gönüllüleri platformundan mesaj gelmişti. Ee, çevre etkinliği yapacağız. Saat on buçukta buluşalım diye. Bir baktım saat on buçuk olmuş. Haydi dedim, ben gidiyorum. Dedi biz de haydi dedim hep beraber şimdi. Onlar çünkü köy meydanına gitmiyorlar. Bizi gezdir diyorlar. Tamam dedim. Gezme benden sorulur. <laughs> İşleri bitirebilirsek ama gezelim biraz da. Kıyı Gönüllüleri platformundan
Bu kadarcık işte.
dört kişiyiz. Olsun, daha herkes gelemedi köye. Ama Dünya Çevre Günü'nde sembolik olarak bugün bir şeyler...
Evet.
Aslında köyümüz gerçekten temiz.
Temiz temiz o kadar şey ama tabii ki
Yani bugün bir şöyle temizlik teftişi diyelim biz buna, değil mi?
e, öyle olsun. Olur da gözden kaçmış olan varsa ona bakarız.
<laughs> Evet, evet. Teşekkür ederim, ben giyeyim.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Sağ olun.
Ben de size bir katkıda bulunayım Ahmet abi.
Heh, eldiven çok güzel.
Heh. En büyük Taşkın İbrahim. <laughs>
Teşekkürler.
Ha, eyvallah. Evet, bu lazımdı.
Tek el yeter bana çünkü öteki elde kamera olacak benim. <laughs> Ya da ver ver. Ne olur ne olmaz.
Hı. Evet, şimdi önlük.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı efendim.
Rica ederim.
Evet.
Bunlar çuvallarımız.
Tamam, ben alayım. Heh.
Hı.
Evet, tam teçhizatlı olarak yola çıkıyoruz.
Evet.
Bakalım torbalarımız dolacak mı? Yani dolmaz.
İnşallah dolmasın, yarım yarım. <laughs>
Gerçekten dolmaz.
Ben bahçe eldivenimi aldım. Onu yedek bulmalım, yırtılır mırtılır.
Evet, çıktık yola. Yani köyümüzün meydanından şöyle yukarıya kadar yürüyeceğiz. Yani tek tük bir şeyler çıkabiliyor, değil mi? Uçup gelen, hani özellikle atılmış değil de bir yerlerden uçmuş gelmiş.
Sen. Evet işte şu sigara paketini de atmasalar halbuki onu atmayabilirler. Hani olur bir şeyler uçmuştur, naylon uçar şu bu ama o sigara paketlerini bilerek atılıyor diye düşünüyorum.
Evet. <laughs> Bakın uçup gelmiş saksılar. Yani hep plastik torbalar falan atılmış, yani atılmış olan değil. Sigara paketleri atılmış olanlar onlar. Onun dışında uçup gelenler. Ki yine de yine söylüyorum, ben çok köy gezdim. En temiz köylerden biri burası. Bir de Arıkbaşı'nın temizliğine hayran kalmıştım.
Ha, Arıkbaşı.
Evet. Atık sigara paketi. Hani diğerleri uçup gelen diyorum ama sigara paketleri gerçekten atılanlar. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ses geliyor, görüntü yok. <laughs>
Merhaba.
Komşum, çok yakınız biz.
Evet. Yeni taşındık. Aman daha dün geldik biz. Bayındır'dan ot- Bayındır'da oturuyoruz.
Ha, hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk.
Biz de yeni taşındık daha.
Görüşürüz. Buyurun gelin.
Oldu, görüşürüz inşallah.
Biz de bekleriz.
Beklerim.
Görüşürüz. Hoşça
Kolay
Oldu, iyi
kalın.
gelsin.
günler, sağ olun.
Ya ağacın altına gittiğin anda nasıl serinliyor birden?
Evet, çok farklı. İşte ağacın kıymeti bilinsin.
Ya. Oo, kirazlar bak bu yol kenarında kırmızı kırmızı. Oo, bu da şıkır şıkır. Çok güzel.
Ay,
Temizliği mi?
Evet.
evet.
Çok pis yapıyorlar değil mi?
Dünya Çevre Günü bugün.
Yok yok. Heh.
Biraz ufak da olsa bir etkinlik yapalım dedik.
Bereketli olsun.
Çok değil ama bak daha torbalar dolmadı.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Ulaşıyoruz.
Gelin koparın yiyin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ay canım benim, sağ ol. Hadi kolay gelsin size de.
Hadi kolay gelsin.
Şurada bir şişe var. Aa,
Onun içine boşalttılar.
dolmaz diyordum ama beylerin elindeki evet bayağı doldu.
Olmaz dedik ama evet varmış yani bayağı.
Plakasını kaybeden varsa otuz beş A T Z iki yüz altmış sekiz. Hemen üç kahve var sağda yan yana. Onların karşısında duruyor plakanız. Bu yeri çok güzel. Yani gelip burada gün boyunca çardaklarda oturup yiyip içebilirsiniz.
Dayı başını.
Evet dayı, biz ilk geldiğimizde burada oturmuştuk. <laughs> Çok güzel oldu bu çardaklar. Ay şu güllere bakar mısın arkadaki?
Ay arkadaki renk. Hep bunlar. Güveç, güveç mi var?
Kahvaltı, güveç.
Ha, güveç var, kahvaltı şey ne o, kahvaltı oluyor.
Kahvaltı var.
Ha?
Evet.
Afiyet olsun.
Hadi.
Hadi afiyet olsun, iyi tatiller.
Sağ olun.
Hadi iyi günler. Ay o arkadaki güle bayıldım ya.
Gel gül.
Senin şu gülünden çelik istiyorum.
Hangisinden?
O gülden ne zaman çeltik alınır?
Ma- Heh.
Kışın.
Kışın. Hangi ayda?
Hı hı. Vallahi ayını ayını hiç bilmiyorum abam
Mart gibi falan.
Siz
be.
Hii.
olursunuz değil mi burada?
E biz zaten devam buradayız.
Hep buradalar.
Yani sizden gelip buradan istesek olur değil mi?
Ay evin çok güzel oldu. Güle güle otur.
Sağ ol, sağ ol.
Kaç yıldır bu burada duruyor?
Benim uğrayalım. Biz de komşuyuz yani, yakınız. Biz de meydandayız, caminin oradayız.
Ee, gene on bir senedir burada.
Oo, zaten o şey gibi olmuş maşallah, ağaç gibi.
Ha, çok güzel. Bak gövdeler değil mi? Ağaç gibi olmuş.
Güzel.
Ay işte bu reçellik tam. Değil mi?
O da kokar, o da kokar.
O zaten kokuyor mis gibi. Ha, reçellik ya.
Reçelli yapıyor musun bunlardan?
Vallahi hiç ya, eli vermiyor zaten, yapamıyor. Düştüm ben bayramda, kolum şey çıktı.
Aa, ne oldu koluna? E?
Onunla iş yapamıyorum işte, tek kolumla koşturacağım.
E ne oldu şimdi, çıkık mı?
Hı.
Çok güzel.
Onlar verir değil mi? Biz kendimiz almayız herhalde. Yani izin alırız da biz kendimiz alabilir miyiz?
Ya zaten ha, buduyorlar ya, o budadıkları çeliklerden işte alacağız.
Ha, tamam.
Verirler verirler.
Ona gittim. Odasını gördüm. Baktım odalarda inan bak yani o kadar isim yaptı ama restoranın benim falan var. Abi bu odalarda inan konuşamıyor. Ne var iki tane onları götürüyorum aynı zamanda görsünler diye.
Yeşil alankıyı ve mor çiçekleri.
Şeyin, ağacın görkemine bakın. Ellerinize sağlık.
Başka bir şey yok herhalde.
Görüşmek üzere diyeyim. Ben gideyim yanlarına.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tamam,
Görüşmek
Bekliyorum
görüşmek üzere.
üzere.
yerimize.
Biz de kahve içeceğiz
İnşallah bir daha da
Ha
zaten, oraya
bekleriz.
tamam, iyi oradayız.
geleceğiz. Tamam, tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam, bunu da veriyorum Ahmet Bey.
Ver yenge.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Efendim, borazan çiçeğinin bunlar da Ahmet Bey.
Dur Eflatun.
Bunun moru. Ş- diyorlar ki komşularım şapka var mı başka? Gönüllü oluyorlarsa
Biz de gönüllü bekledik burada. Ayağın sakat olmasa senden gelecekti.
böyle ipi bahçeye gerip de çamaşır asmak ne büyük bir nimet. Yani balkonda o sıkışmış yerlere asmak yerine, hani filmlerde hep görüyoruz ya, müstakil evlerde böyle asıveriyorlar çamaşırları. Ha, hep imrenirdim. Şimdi böyle çarşafları yıkadığımda da savrulacak çarşaflar rüzgarda. Evet, akşam oldu. Bugün iş güç çok fazla yapmadık. Yürüyüşe çıkacağız. Bir çevre gezisi yapalım. Çevre hareketi yaptık zaten. Bayağı güzel oldu. Sonrasında da hoş bir etkinlik oldu. Şimdi gidelim bir yürüyüş yapalım. Çevremizde neler oluyor bitiyor bakalım. Yarın yeni bir güne, çalışma gününe uyanırız. Hadi görüşmek üzere. Aslında bunları dedim taşıtayım şu çiçek yapacağım yere. Dizayn edelim ama bunları bizim kaldırmamız mümkün değil. İp takıp çekmeye çalıştım. Şunları ip takıp da çekemedim. Yani bunlar ağır kaldı. Şu iki tane nereye bunları? Şuraya düşünmüştüm ama.
Buraya başka bir şey mi düşündün sonra?
Yok, sonra iki tanesi çok keltoş kalır mı dedim burada.
Yok. Niye?
Değil mi? Böyle yapsak.
Olur.
Şu başa gül yapsak. Buraya ortanca, bir tane daha gül, bir tane daha ortanca mı yapsak?
Olur. Biz gidiyoruz. Bekleyin burayı, tamam mı?
Evet. Sakın dışarı çıkmayın. Bak. <laughs> Yabancılara hav hav de. Tamam mı? Tanıdıklara hav hav deme. Ama tanıdıkların kucağına da atlama. Tamam mı? Bu Zibidi'nin adını mı değiştirsek ya? Zibidi olmadı buna ya. Çok zarif bir oğlan bu oğlan. Ama ben zibidi sözcüğünü sevgi için kullanıyorum. Bak.
Sen gel.
O seni sevdi.
De git. Ha?
O seni sevdi. Bak gözü sende.
Evet evet illa gelecek ha.
Ben asmanın yabanisinin olduğunu bilmiyordum. Bu yabani asmaymış. Yani ilginç. Aşılandığı zaman normal asma oluyormuş bu da. Ya.